Dolayısıyla Allah, varlığı itibariyle var ettikleriyle birleşmekten, onlardan ayrı olmaktan ve onlarla bütünleşmekten münezzehtir. Çünkü O vardı, varlık yoktu. O, şu anda, önce olduğu gibidir. Varlıkla bütünleşmez ama varlıktan da ayrı değildir. Çünkü bütünleşme ve ayrılma sonradan olma, hadis varlıkların sıfatıdır. Öncesiz, kadim varlığın sıfatı değildir. Çünkü bir bütünleşme ve ayrılma bir şeyin intikalini, bir yerden başka bir yere taşınmasını, dönüşümünü, zeval bulmasını, değişimini, başkalaşımını gerektirir. Bunların tümü de noksanlığın belirtileridir. Eksiksizliğin, kemalin değil. Allah, zalimlerin ve inkarcıların yakıştırmalarından münezzehtir, yücedir, uludur.